Atma diyorum atıyor. Meğer senin ses telleri sıkıntılı. Sen kumar oynayarak ananı bacını mı satıyorsun lan? He? Kaşmer. Bela girecek var. <laughs> Şaka yaptım, yok oynamayacağım ben. Hiç para şeyi kaybedesim yok.
50K 1 2.
Yok yok. Atma diyorum atıyor kardeşim ya. Gel lan bir tur oynayalım hadi.
Sana yazık olup olmadığını sormadık reis.
Yok oynamayacağım ya.
Yok, o ayıp da değil mi? Sevmiyorum.
Ah, oynamak istemiyorum. Başka ölmek isteyen var mı?
Yok öyle sıkma Melih ya bak.
Melih'e sevdim ya. Melih'e sıkmayacağım da bak Melih de atıyor, ben çıkıyorum buradan ya.
Olmaz! Olmaz! Hayır! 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 Ölme! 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 Gelme! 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 Gelme!
Haydi.
Tamam ben süreceğim, ben süreceğim.
Buyurun efendim, kapınızı açtım. Biz bunu yapıyoruz.
Şimdi bu ama gösterme amaçlı.
Oo, ama öyle olmuyor ki. Ama öyle olmuyor ki.
İkincisi de bu. İkincisi de bu.
Oo, kolay gelsin. Aman yani diğerlerine kaymayın aman.
Üçüncüsü de bu.
Aman. Aman. Aman.
Bak.
Testa Taylan. Benim öz kardeşim Testa Taylan.
Öyle mi olduk?
Evet. Mehmet Hanım dedi söyle.
Niye kardeş olduk?
Mehmet Hanım dedi söyle. Mehmet Hanım dedi.
He.
Oğlum her yerde aynı hareketi yapıyoruz ya. Bir de birbirimize söylemeden artık şimdi.
Kim bu?
Bak bu adamlar çok kötü adamlar.
Bu kim? Ha.
Bak bak. Johnny Sins bunları.
Yok ben yüceyim ya. Buyur kardeşim. Ses yok kardeşim senin.
Hatırladın mı lan beni?
Yok.
Nasıl hatırlamadın lan?
Yok.
Allah Allah.
Ha.
Nasıl hatırlamadın lan beni? He?
Hatırlamadım baba.
Oğlum ben lan Yusuf lan.
Yusufi.
He?
He.
Selamun aleyküm Sadıcım, ne yaptın bakalım lan? Hoş geldiniz Seyil.
İyi iyi.
Sultan verdim oğlum, full sultan verdim. Verirken götümden sikiyormuş gibi hissettim ama.
Hangi orospu çocuğu yaptı bana bunu? Ama çok güzel abi.
Aga hiç bilmiyoruz ya.
Tabii oğlum, seksi kim yani?
Ömer kopya veriyor mu lan?
Yok aga vallahi seksi kim bu?
Ha.
Var bak, içeriye vurayım mı lan, kim var kim yok hepsini sıkayım mı? Bence yapmalıyım.
Bana bakın lan! Bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar, kim Osman Yavşan'a selam verir? Arvadınızı sikerim. Kime diyorsun lan?
Amına kodumun no aman amına sikerler ha.
Aynen şöyle biraz. Ya niye silindi ya? Of. Ben şu an bayağı bir dolaştım biliyor musun? Adamı arkalasam adam nefes nefese şu an. Ha bence Janti'de arkalamak diye bir şey yok.
Hadi bakayım.
Beynini kullanmak diye bir şey var.
Siktim senin ecdadını şimdi ben.
Ben bu arada Fest'te çok iyi DM atıyorsun, haberin olsun.
Aa baydım.
Ben seni böyle bilmem.
Baydım orospu evladını.
Bir dakika. <laughs>
Bir dakika.
Ben normalde yapmayacaktım Rıfat. Beni bilirsin kanki. Araç alan güven.
Tanıyorum kanka ben Nazlıdır böyle şey.
Bir dakika, bir şey soracağım. Araç nasıl selliyorduk ben unuttum. Ben bayağı da jantiye girmiyorum çünkü. Araç nasıl selliyorduk?
Ben sellemiyorum. Aracı direkt anahtarını ekle.
Ha. Dur.
Ben sana bir tane de motor hediye edeyim. Benim şeyim kalmasın.
İçini boşaltayım bekle. İçindeki mermiler de var bayağı.
Tamam.
Oğlum çok alma lan adam böyle sen.
Oğlum, oğlum mülk falan var içinde, dur.
Oğlum büyük arabaya mı koyuyorsun?
Rıfat'cığım. Bebeğim seni çok seviyorum.
Sen bu arabayı kaç aldın lan Ömer?
<laughs> Ben bunu... <laughs> Bak şimdi.
Ya oğlum boş yapma. Ömer o siyah
Ben buna S320 flat full S320 artı
Ha. Sıkıntı, sıkıntı yok oğlum, biz de şey yapıyoruz.
OC200.
6-7 ay oldu.
Ha.
Bebeğim seni çok seviyorum, hiç unutmayacağım seni. Ama dikme çok taşak şimdi, yalan söyleme araba.
Ya devam et hadi, boş yapma gerizekalı.
Aşkım.
Harbiden seni bekliyorum.
Gel.
Sana motor vereyim, bekle motorunu hediye.
Artık Rıfat'ın arabalarını gasp edeceğiz.
Bak bekle. Bak bu dikimin. Şurada şöyle sana motor hediye edeyim bir tane. Aman kaçtı, dur bekle.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak Ünsal'da bütün aileye her şeyi verdiler. Bana hiçbir şey vermediler biliyor musun? Bak doğum günümde bile hiçbir şey vermediler bana.
Irkçılık yapmış. Böyle.
Gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Görüşürüz bebeğim.